Yeni bir bölümümüzden merhabayın herkese.
Herkese merhabalar Volkan Bey.
Ensar Bey, geçen bölümde Çilek Hanım'la alakalı çok konuştuk. Çok büyük bir yankı uyandırdı.
Resmi gazetede.
<laughs>
Evet Volkan Bey. Benim baba olmam yani herhalde beklenmeyen de bir durum olduğu için insanlar bu konuya biraz kayıtsız kalamadı adeta ve herkes iyi dileklerinde bulundu Volkan Bey.
Evet.
Ben çok halktan tepkiler çok iyi.
Herkes <laughs> sokakta çevirip diyorlar ki hayırlısı olsun baba olmuşsunuz.
Geri dönüşler çok iyi. Sokak adım atamıyorsun ya. Öyle bir durumdayım şu an İzmir'de. Ne yapacağımı bilmiyorum, affedersiniz.
Evet. Vallahi çok yani ben gelip mesela Çilek Hanım'ı bir daha gördüm. O da çok değişmiş bütün haberlerden sonra.
Aha. Evet. Serpildi artık. Çilek Hanım bizde.
Birazcık bir şımarmış da birazcık hani tanınınca.
Ün kedi bile bozar.
Bozuyor, evet, sizde bozuyor.
Volkan Bey maalesef böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bu hafta gene mi çilek konumuz?
<laughs> Hayır, ben hani sadece oradan başlayayım dedim.
Evet. Dinliyorum sizi.
Sizin bir cümleniz var bir hayvanla alakalı, evcil bir hayvanla alakalı Ensar Bey.
Nedir? Ne demişim?
Siz söyleyin isterseniz.
Nedir, ben tam konuyu hakim <laughs> Henüz bir konu söyleyeyim bak.
<laughs> Siz diyorsunuz ki zengin evinde muhabbet kuşu olmaz.
Olmaz.
Daha sonra ben bir düşündüm. Şu ana kadar muhabbet kuşu olan böyle salonda pıt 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 gelip burama konan kuşları düşündüm.
Evet. O hep onlar gariban.
Hep gerçekten çok standart evlerde bunlar olur.
Evet. Ya giriş kat ya kottur. Bunlar olan ev uçup kuş konuyorsa bir omza bu gariban evdir.
<laughs> Ya da çirkin bir çatı katı da olabilir. Ama şey değil, böyle duvarı olan değil.
Ha değil.
Çatısı olan değil.
Ajans çalışanı çatı katı değil.
<laughs> Ajans evet.
Değil.
Standart çatı katı. Fakirlikten çatı katı.
Gariban şeyli.
<laughs>
Ne denir ona? Isıtma şeyli. Ne denir? Kaloriferli çatı katı. Volkan Bey şöyle şimdi. Bazı hani Twitter lafı vardır ya, şu sınıfsaldır. Atıyorum küçük meme sınıfsaldır denir.
Evet.
Bilirsin.
<laughs> Evet. İlk aklınıza meme gelmesi manidar.
<laughs> Küçük meme sınıfsaldır gibi evcil hayvan sınıfsaldır.
Evet.
Hani mesela kedi falan değil. Kedi her sonuçta gariban evinde de kedi var. En zenginin evinde de kedi var ama yani muhabbet kuşu burada turnusol kağıdı gibi. Yani ben mesela zenginlerin storylerini de izliyoruz. Mesela ben hiçbir gün Murat Boz'un şöyle babacığım <laughs> omzuna dönüp burada çekirdeğin içini yedirdiğini ben bilmiyorum. <laughs> O yüzden Volkan Bey mesela yani mesela zenginlerin de bazı böyle şeyleri var ya, evde timsah besliyor mesela.
Çok haklısınız bu konuda. Ya zenginlerde şey oluyor kuş. Hani böyle çok konuşan bir kuş türü var ya böyle.
Ha, bambaşka bir kuş oluyor ya.
Evet, hani çok az bulunan bir yerde duruyor.
Sultan papağanı.
<laughs> Evet yani.
Ya öyle bir şey oluyor.
Garipli papağanlar var genelde.
Onlar da duruyor zaten.
Duruyorlar ama yerinde arada bir konuşuyorlar.
Biz zaten zenginler herhalde sadece hani böyle hayvanat bahçesi tarzı bir hani sadece görmek için evimde böyle bir şey var. Yoksa hani timsah alanda sevmiyor herhalde.
Timsah nasıl seveceksin zaten?
Ama o bakımdan kuş da sevilmez ki. Küçücük bir şey. Zımbırdak diye.
Timsah seni yiyemez ama. Ay pardon, kuş seni yiyemez ama da timsah yiyebilir.
<laughs> Timsah seni yiyemiyor.
Timsah yiyebilir diye timsah.
Ya benim yılan Şimdi size yılanla ilgili çok güzel bir hikaye anlatacağım Volkan Bey, hazırsın.
Buyurun.
Şimdi bir kadın, çok ama acıklı bir hikaye ha.
Buyurun.
Hazır mısınız buna?
<laughs> Hikaye bir kadın diye girmem beni çok <laughs> etkiledi bu arada.
Şimdi bir kadın Volkan Bey bir piton sahipleniyor. Siz bu hikayeyi biliyor musunuz?
Sahipleniyor. Nasıl yine Facebook'ta
Net Facebook hikayesi ha bu arada.
<laughs> Neşeli Yılanlar isimli Facebook sayfası fotoğraf var.
Böyle üstüne Daffy Duck tweet'i konan fıkralar var ya onlar gibi.
Çilek Hanım gibi fotoğraf paylaşıyor ve şey diyor. Çok uslu.
Hayır.
Çok sevecen.
Öyle değil, hayır.
Tamam.
Bu önemli bir piton kadın bahçesinde buluyor.
Tamam.
Zamanında vardı Türkiye'de, İstanbul'da ismini Haydar mı koymuşlardı? Haydar kaçtı diye.
Fil değil mi oğlum Haydar?
Film miydi o? Bilmiyorum yani.
Neyse tamam.
Bu da gene garip bir evcil hayvan değildi ama yani. İşte bu kadın pitonu eve alıyor Volkan Bey.
Hı hı.
Onu bir fanusta besliyor.
Fanus. Evet.
Yılana uygun habitatı yok kadının, anında olmaz tabii.
Tabii. İşte almasaymış. Evet.
Almış ama velhasıl. <laughs> Sonra bir gün işte ya, eğleniyorlar. 2-3 gün sevişiyorlar. Yani besliyor, şey yapıyor. Yani yılanla nasıl sevişiyor?
<laughs> Yılan ve kadın hikayesine asla uymayan cümleler söylüyorsunuz.
Evet, ne yapacağım bilemiyorum. Yılanla nasıl vakit geçirilir de aklımda hiçbir şey gelmiyor.
<laughs> Kitap okuyorlar, kahve içiyorlar.
Kitap okuyorlar. Birlikte yağmurda film izlemeler. Daha sonra 2-3 gün sonra bir sabah kadın bir kalkıyor ki yılan fanustan çıkmış kadının yanına uzanmış. Bak sen Allah'ın işine. Ya diyor herhalde benimle yatmak istedi diyor. Kadın da hemen huylanmıyor. Ertesi gün oluyor, bunu geri koyuyor kafese. Ertesi gün kadın bir daha. Bir bakıyor ki yılan yanında. Aa diyor canım diyor çok tatlı diyor. Hemen diyor yerine koyayım diyor, gidiyor yerine koy. Sonra kadın zoolog bir arkadaşıyla konuşuyor. İkna edici mi söyledim? Zoolog diye bir kelime varmış.
Çok çok <laughs> çok iyi, çok iyi söylediniz.
<laughs>
Ya zaten her şey o kadar yalan gidiyor ki. Evet.
Ay.
<laughs>
Şimdi zoolog bir arkadaşıyla kadın konuşuyor ve diyor ki zoolog arkadaş, o seni yemek için diyor boyunu ölçüyor diyor. Kafayı yersin. Bu kadar. <laughs>
Hikaye bitti mi? Yılanın ne oldu? Akıbeti ne oldu yılanın?
Hayır canım, onu yemeye çalıştığı için kadın da hemen onu hayvanat bahçesine, Belgrad Ormanı'nda geri gömüyor.
Belgrad Ormanı'na <laughs> getiriyor bırakıyor.
Volkan gömüyor ne? Geri bırakıyor. Volkan Bey, yılanlar boyunu ölçermiş insanların.
Peki bu yılan birazcık hani algısı geç gelen bir yılanmış.
Tekte yutabilir miyim diye.
Çünkü hani bir gece ölçtün.
Evet.
İkinci gece niye ölçüyorsun? Hani tasdikliyor mu?
Ama o şeydir. Şeydir mesela, ortama alışma.
1.80. Bu bir daha bakayım, yarın da bakayım, net olsun 1.80.
İşte belki de uzamayı bekledi.
<laughs> Kadının mı uzamasını bekliyor?
Mesela <laughs> kendinin yılan, mesela yılan eve geldi 1.77.
Yılanın kafası çok...
Kadın verdi sütler, laktozsuz sütler. Yılan bir baktım 1.82. Tekte ham yapar kadın. Belki kendi uzamasını da beklemiş olabilir ya da kadının küçülmesini. O biraz anlamsız olabilir.
Kadın yaşlanmasını bekliyor.
Ama işte bir beklemiş birkaç gün sonra. Ben bu hikayenin çoğu kısmını attım ama.
O kadar belli ki yani Bir de yılan için bu kadar şey düşündüğünü tahmin ediyor olmamız çok iyi.
Yok ama boyunu ölçtüğü doğruymuş galiba. Yani bu hikayeyi ben Facebook'ta duydum zamanında. Bir yalan varsa günah onların boynuna Volkan Bey. Şeylerin boynuna. Biz yüklüyoruz, Facebook kaldırıyorların boynuna. Evet Volkan Bey.
Siz geçenlerde geldiniz işe ve dediniz ki benim evimde elektrik kesildi.
Evet.
<laughs> Ve 3 gün boyunca elektriğiniz yoktu. Çilek Hanım'la beraber <laughs> o yılanlı kadın gibi karanlıkta takıldınız.
Maalesef şöyle bir an yaşandı Volkan Bey. Eve geldim bir gün. Yani nasıl diyeyim? Sitede her yerde elektrik var gibiydi.
Evet.
Yani asansörler çok iyi, site ışıklandırmaları harika, her şey çok güzel çalışıyor.
Çok iyi.
Eve bir geldim, elektrik yok.
Tamam.
Hemen şalterleri kontrol etmek suretiyle baktım. Lakin her şey açık, her şey çok güzel ama elektriğim yok. Hemen aradım elektrik firmasını.
Tabii ki elektriği.
Dedim ki benim niye elektriğim yok? Beyefendi dedi siz usulsüz kullanım.
<laughs> Uzun ses kullanım o kadar komik bir.
Ne yaptık? Ampulü bir yerimize mi soktuk? Yani bu nasıl usulsüz kullanım ne demek yani?
Evet.
Ya şu ev sahibinin üzerineymiş elektrik. Onlar da fark etmiş, ben ödüyorum diye kesmişler Volkan Bey. Hikaye bu. 3 gece gerçekten elektriksiz kaldım ve sadece telefonumu gidip kafelerde şarj ettim. Vallahi tekneyle gelmiş.
Sefil bir hayat.
Vallahi tekneyle Türkiye'ye gelmişim, Antalya'da inmişim gibi. Starbucks'a gidip telefon şarj ettim Volkan Bey.
Usulsüz bir kullanım şey olsa ya mesela çok iyi değil mi? Dublajlı film izliyorsun. <laughs> Usulsüz kullanım. <laughs> Elektrikte makarna yapıp üstüne bolca ketçap sıkıyorsun, usulsüz kullanım deseler mesela.
Telifli video izlemiş.
<laughs> Video usulsüz kullanım. 3 gün uğraştınız.
3 gün uğraşmadık yani elektriksizliğe boyun eğdik.
Durdunuz.
Kediyle birlikte camdan dışarıyı izledik.
Bir de size ama yani buna siz boyun eğmeyebilirdiniz. Şöyle boyun eğmeyebilirdiniz.
Evet.
Hepimiz dedik ki arkadaşlarınız olarak gel bize gel, bana gel, şuraya git, buraya gidelim. Yok ben evde kalacağım dediniz hep.
Volkan Bey, Rus yazarları bilir misiniz?
Ve ısrarla <laughs> biraz hep sakinlik mi?
Raskolnikovlar bilir misiniz? Bu yani ben ruhumun beslenmeye ihtiyacı vardı. Bir sosyal medya detoksu yaptım.
Karanlıkta.
Sosyal medya ve elektrik detoksu yaptım.
Telefonunu şarj etmeye gitmişsin ya adam.
Ama bu annemler arıyor.
<laughs>
<laughs> Annemler detoksu bilmiyor ki. <laughs>
Bu detoks yetmemiş gibi geçen gün de motor detoksuna girdiniz galiba.
Ya Volkan Bey, ben hayatı biraz geçen demiştim ya, Carpe diem yaşıyorum.
<laughs> Carpe diem'i de öyle söyleyemedin ki.
<laughs> Carpe diemciyim. Ya ben biraz hayatı kontrol edemiyorum ya Volkan Bey. Maalesef böyle bir eksikliğim var.
Farkındayım.
Tam da otoparka girerken benzinim gitti gene. Yani insaflı bir ama bitiş.
Biz size son 6 ayın içerisinde 2 defa benzinliğe giderek bir şişeye benzin doldurma ricasında bulunduk.
Evet.
Ve benzin doldurdular.
Ya benzin her zaman arabaya alınmaz.
Haklı, yani biz onu yeni yeni keşfediyoruz sizinle beraber.
Yani sonuçta bir sıvı herhangi doldurulacağı bir şeye konabilir.
Tabii ki.
Ya mesela ben motorla gittim oraya. Adam işte ne kadarlık dedi. Ben de şişeyi son 1 litre içtim. <laughs>
<laughs>
Ha, bu da olabilir bakalım. Ben yedek arıyorum. Ya burada ben gocunacak bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Doğru, evet.
Ama artık mesela şeyden çok farkındayım.
Asla asla.
Benzin bittiğinde ne oluyor'yu anlıyorum artık. Mesela ilk bittiğinde şok oldum çünkü.
Evet, evet.
Dedim ne oluyor acaba şu an? Ama şu an gayet farkındayım. Motoru benzin bittiğinde ne olduğunu anlayabiliyorum Volkan Bey. Ama dediğim gibi biraz, evet, biraz şey yaşıyorum bu hayatı.
Şükür bayağı zamanında ama oldu her şey. Anlık.
Serkeş. Serkeş. Rus yazarlar gibi.
Bundan bayağı önceki bir zaman. Ben sizde oturuyordum.
Evet.
Sizin evinizde oturuyorum.
Bizde. Evet.
Bir arkadaşınız geldi daha sonra da.
Evet.
Üçümüz oturduk bir süre. İşte sohbet ettik, bir şeyler yiyip içtik. Ondan sonra ben dedim ki ben eve gidiyorum. Arkadaşınız da dedi ki ben nereye gidiyorsun? Şuraya gidiyorum. Beni de bırakır mısın yolda? Dedim ki tabii ki bırakabilirim.
Evet.
Biz sizin evinizden çıktık. Sizin evinizden çıktıktan sonra uzun bir koridor var. Uzun koridorda asansöre doğru yürüdük.
Evet.
Biz asansörde bekliyorduk. Düğmeye bastık. Çok yüksek sesle sizin evinizden geldiği belli olan ve sizin ağzınızdan çıktığı belli olan bir ezan sesi duyduk. <laughs> Allah Ekber, Allah Ekber diye başlayan çok yüksek sesli bir ezan sesi duyduk. Bir süre dinledik biz.
Evet.
Hani ezan okununca bir toparlanırsın ya, biz ayaktaydık, biraz toparlandık Bismillahirrahmanirrahim diye.
Böyle bacak pantolonu bir çekersin.
Ve biz arkadaşınızla birbirimize baktık. Ben de yeni tanışmıştım kendisiyle. Birbirimize baktık hani Ensar ve ezan okuyor diye. Ben daha önce ezan okuduğunuzu duymuştum. Arada bir canınız sıkılınca siz ezan okuyorsunuz evde.
Yani seviyorum diyeyim.
Birbirimize baktık. Yüksek sesle ezan bir süre daha devam etti. Sonra deli ya dedik birbirimize ve hiçbir şey olmamış gibi asansörümüze bindik.
Yani size ezan dinletisi yapmışım ve gününüzü şenlendirmişim Volkan.
Evet, gerçekten öyle oldu.
Ya şöyle bir durum var Volkan Bey. Herkesin evi kendine sahnedir. Nasıl bir yorum gene? <laughs>
Bu tiyatro programının girişi gibi.
Ya yok ya. Ben valla bilmiyorum. Bazen böyle evde çok şey oluyor. Böyle bunalmışlıktan mı böyle bir enerji mi atmak istiyorum? Ezan okurum ben.
<laughs> Ya bu nasıl bir cümle ya? Bu nasıl bir cümle ya?
Ben mesela yani böyle durduk yere telefonda ezan okumuşluğum çok var arkadaşlarıma. Yani bir de şeyli okurum yani. Ne denir?
<laughs> Raya.
Tecvidli okurum yani.
Ya
Bu kelimeyi çok seviyorum.
bu kelimeyi biliyorum. Çok seviyorum. Çok uygun.
Ama şöyle, bunu da şeyden duydum ya.
Tecvidli.
Tecvidli Kur'an okuma yarışması vardı. <laughs>
<laughs>
Anladım ki tecvid orada iyi okuma yani. İyi şey, adabıyla okuma.
Benim son zamanlarda şey dikkatimi çekiyor Ensar Bey. Şarkıcılar mesela bir yere gidiyor konser vermeye.
Evet.
Bu ara Mert Demir yarınlar yokmuşçasına konser veriyor ya her yerde.
Dünyalığını yaptı artık.
Dünya, evet yani dedi ki ben ünlendim mi?
Yeter.
Hadi biraz para kazanayım dedi, her yerde konser veriyor.
Evet.
Kendisi şöyle hikayeler atıyor. Gece mesela bir anda kocaman yazıyor. Teşekkürler Altınoluk.
Sen her konuya Altınoluk ön. <laughs> Gece adı dedim turne yapacağız, Altınoluk diyor.
Altınoluk dedim. Aklımda o var hep.
Dünyada başka ilçe yok mu kardeşim?
<laughs> Ne? Kırklareli. Teşekkür.
İlçe diyorum Kırklareli.
Doğru il demem.
Altınoluk.
Altınoluk'la eşit bir yer.
Altınoluk il değil mi lan?
Sungurlu.
Altınoluk il değil.
Değil oğlum.
Değil, doğru.
İzmir Altınoluk değil mi?
Altınoluk asla İzmir değil.
Nere?
Bilmiyorum.
Çanakkale.
Çanakkale'dir belki.
Bilmiyorum. Evet.
Boş ver.
Balıkesir Altınoluk. Çok uzun oldu.
Boş ver o. Bir de teşekkürler yok hiçbir yerde.
<laughs> Evet, bu sanatçıların.
Ya illere ya da ilçelere teşekkür ediyorlar.
Evet.
Bana çok komik geliyor bir ile bir şey yazıyor olmak.
Teşekkür etmek özellikle. Ya orada biraz şey anlıyorum, tamam. Bir de siz de mutlu olmuyor musunuz? Mesela İzmir'e bir sanatçı geliyor ve şey diyor. Teşekkürler İzmir, harikaydınız.
<laughs> Harikaydım.
Orada insan bir özel hissediyor. Harikayız biz falan. Yani insan bir özel hissediyor bence.
Ben ilk İstanbul'a gittiğimde de mesela İstanbul'a dair bir şeyler söylüyordum arada bir. Ben İstanbul'u seviyorum. Ben işte İstanbul şöyle.
Ya böyle şey insan memleketlini görmek gibi bir şey bu. <laughs>
Karşıyaka Karadenizliler Derneği.
Yani o tarz bir şey yani. Onu görünce böyle sevinirsin hani. Böyle bir içinden hani böyle bir aynıymışsınız gibi olur ya. O da öyle hissettirmek için sanki. Öyle bir hitap şekli var ama anlamsız.
Anlamsız da yani sürekli bir ile ya da ilçeye teşekkür ediyorsun ya da bir şey diyorsun onlara.
Bunların başlangıcı vallahi duman.
<laughs> Niye? Ne yaptın ama?
Kaan Altınoluk.
Tan gözü.
Kaan Tangöz'ü. <laughs>
<laughs>
Kaan Tangözü. Teşekkürler. Her yere bunu diyordu. Ben lisedeydim, hiç unutma Volkan Bey. Lisedeydim, durmadan teşekkürler Ankara, teşekkürler İzmir, teşekkür.
Bir Kaan Tangözü gibi söyler misiniz?
Tamam ya. Teşekkürler.
<laughs>
<laughs> Bu Voldemort gibi de oldu biraz. Ama bunu vallahi onlar başlatmıştır ya. Bana öyle geliyor. Ben çünkü sadece zamanda ondan duyuyordum yani. Teşekkürler Altınoluk, teşekkürler Ankara. Tamam.
Harika bir geceydi İzmir.
Hani sanki hani bir daha gelmem. <laughs> Sağ olun. Ziyade olsun.
Şey gibi de harika bir geceydi İzmir diye hikaye atıyorsun. Biraz İzmir'le bir şey yaşamış gibi de.
Hayır, bir de mesela İzmir'de yaylada kalan insan bilmiyor ki.
<laughs> Evinde oturuyorum ben.
<laughs>
Harika bir geceydi İzmir.
Teşekkürler.
Hayır, ben televizyon izliyorum.
Bir anda İzmir'e teşekkür edildi. Benimle alakası yok yani konu Volkan.
Ensar Bey, ben yazın konuştuk ya, yazın ne yaptık diye geçen bölümde.
Evet.
Bu bölümde de yazda bir gece geçirdik biz sizinle beraber. Ritmik bir deli gecesi. Biz böyle adlandırıyoruz o geceyi hatırlarsanız.
Evet ya, bu gece çok garipti ya.
O geceyi birazcık anlatmak istiyorum ben sizinle de beraber.
Evet. Hatıralarımızı canlandıralım.
Bu geceyi bu arada o gece olmayanların hepsini anlattık biz. Bütün arkadaşlarımıza bakın böyle bir gece geçirdik diye anlattık.
Evet.
Biriyle tanıştık. Daha sonra o kişiyle işte oturduk bir gece sohbet ettik falan. Aramızda bayağı güzel sohbet ettik. Dedi ki ben çok iyi kokteyl yapıyorum. Sizi bir gün evime davet etmek isterim. Hep beraber kokteyl içelim. Dedik ki tamam. Siz, ben ve Asena Hanım hep birlikte gittik.
Evet.
Daha sonra tam evin önündeyken o arkadaşımız arayıp dedi ki ya benim de bir arkadaşım var dedi. Şeyden, üniversiteden çok yakın bir arkadaşım. O da evde, problem olur mu?
Sizi bozar mı?
Sizi bozar mı? Dedi ki ne olacak yani, hep beraber sohbet edeceğiz zaten.
Evet.
Gittik eve. Eve önce bir girdik işte, arkadaşımızla sohbet ediyoruz falan. O kişi yok daha.
<laughs>
Ve sonra işte dedi ki işte ben dedi bir şeyler hazırlayacağım, siz de geçin oturun. Biz sonunda üçümüz oturuyoruz.
Evet.
Daha sonra odaya biri girdi ışıklar içerisinde. <laughs> İsmini söylemeli miyim bilmiyorum.
İsim vermeyelim.
İsim vermeyelim. İsmini sallıyorum. Aysel olsun. Bir hanımdı.
Evet, Aysel Hanım.
Işıklar içerisinde bir Aysel Hanım girdi. Ve Aysel Hanım dedi ki <laughs> Sıdıka edasıyla girdi.
Yani Sıdıka edasıyla. Çöp bacaklarıyla, evet.
<laughs>
Evet.
Aysel Hanım dedi ki aa merhaba hoş geldiniz, işte ben Aysel, işte ben şu ben bu. Ve Aysel Hanım oturdu. Bu merhaba diye başlayan konuşması takribi 3,5 saat boyunca nefessiz bir şekilde devam etti.
Ya ben bunu kimseye anlatsam bunu hayal edemezler. Ya bir insan bu kadar konuşamaz ya bu hayat. Ya çünkü niye bunu diyorum biliyor musun? Boğaz yapın da uygun değil bunu. Bu kurur, anladın mı? Bu kadar konuşamazsın ya. Bir de yani istiyor ki hep ben anlatayım, hep benim hikayelerimi anlatırsın. Ya biz o insan tanımıyoruz. Şimdi hani hikayeyi full şey yapmayalım diye. Biz o insanı tanımıyoruz. Hani ben Ankaralıyım dedim. Bana Ankara'da AŞTİ'de inip anahtarını verdiği kızı anlatıyor. Ya ben bunu ne yapayım ya? Ya böyle bir arkadaş toplantılarında böyle fazla overshare yapan insanlar var ya, onlara geriliyorum. Ya bu kadar uzun yapma kardeşim.
Bak şimdi fazla oversharingle o asla bir değil.
Hı hı.
Şimdi oversharing olabilir de yani bu asla öyle bir şey değil.
Değil ya. Evet.
Ya şöyle anlar var mesela. Kokteyl yapalım diyen hanım da mesela bize bir kokteyl getirdi.
Evet.
Plastik buz var içinde. Plastik buz değil mi onun ismi?
Siz şimdi kokteyl adabını bilirsiniz. Plastik buz nedir?
Yani muhabbet kuşu neyse <laughs> plastik buz olur. Ya olur mu ya plastik buz içinde bir şey?
Ben o geceye kadar plastik buz bana tatlı bir şey gibi geliyordu. Siz kötüleyince ben de bir anda soğudum.
<laughs> Ya tabii olur mu ya?
Niye ne bileyim oğlum.
Hiçbir mekanda plastik buzla karşılaştınız mı mesela?
Plastik buz soğutmuyor mu?
Asla soğutmuyor bence ve bir noktadan sonra çok garip bir hal alıyor yani. Bomboş duruyor içinde.
Ya bu arada kokteyl de
Renkli renkli. Kokteyl hani biraz bir alkol, biraz da bir tonik gelmiş. Hani hiçbir karışım, hiçbir şey yok.
ya zaten hani o kadar karışımla ayranla çay da aynı.
<laughs> Evet.
<laughs> İki malzeme onlar da.
Ya zaten öyle öyle bir kokteyl yapmamaktı ki ikinci kokteyli biz yaptık gidip içeriye.
Aynısını gidip biz yaptık, evet.
Bir de o kadar bir konuşmaya maruz kaldı ki biz bir ara içeride ben biraz kendimi kötü hissettiğim için size sarıldım.
Ya şöyle bir şey düşünün.
<laughs>
Mesela şu an dünyada ne dertler var. Amerika'da kasırga oluyor falan. Biz bir insanın konuşmasından etkilenip birbirimize sarıldık.
Evet.
Ya ben dedim ki Volkan bana yumruk at dedim ya.
Sarıldım.
Bana bir tane vur dedim. Ayılamıyorum ya. Hayal görmeye başladım ya. Bir insan bu kadar konuşabilir. Beynim de hep aynı yere vuruyor Volkan Bey. Konuşma ya, yeter artık, sus be kadın.
Bir de konuşma o kadar değişik ki mesela biz bambaşka bir şeyden bahsediyorken işte dediğiniz gibi ben de Ankaralıyım. Ben de şurada şurayı seviyorum dediğinizde ben de Ankara'ya gittim otobüs durağına, otobüs durağından arkadaşım geldi, ben ona anahtarı verdim, o anahtarı aldı şuraya gitti.
Evet. Ya bu herkesin hayatında böyle biri var ama sanıyorsunuz ki bu kadar var. Hayır.
Yani yok, mümkün değildi ya.
Yok vallahi yok. Çok büyük bir sınav atlattık. Vallahi biz o gece cenneti garantiledik.
Evden çıkıp aşağı indiğimizde üçümüz birbirimize bakarak dedik ki bu geceyi hep anlatacağız.
Evet, ömrümüz boyunca bu gece yani ben var ya o gece böyle halı sahadan çıkarsın ve bir yorgunluk var ya, ondan daha kötüydüm ya.
Ben bu arada halı sahadan çıkınca pamuk gibi çıkıyorum. Asla benim için halı saha gecesi değildi.
Oğlum çok beynim yoruldu ya.
O bambaşka bir geceydi ya.
Böyle bir insana dayanmak çok zor ve bir daha da yani sanmıyorum hayatımda görür müyüm? Yanlışlıkla bile olsa. Ya şöyle bir alıntı var ya o geceden. Biz işte gittiğimiz arkadaşın doğum günüydü. Pasta aldık. Bize niye pastaneden pasta almamamız ve BİM'den almamız gerektiği konusunda 3 sayfa makale yayınlandı. Ben istemiyorum. Almışız ulan. Yani bir de hani özen göstermişiz. Hani BİM'den almamışız. Bir tamam ye ya. Bir çatal ye ya.
Bir de mis, mis gibi pasta yiyoruz. Pasta da çok güzel.
Ne bileyim.
Sürekli şöyle bir cümle var. Bu arada BİM'den pasta alsanız çok güzel olacaktı.
Olmaz. <laughs> Bunu mu hani şimdi bir de nezaketen hani misafir falan bir şey diyemiyoruz ama bu da kafa ya. Dayanamıyorum Volkan Bey, vallahi çığlık atacaktım.
Mesela bu gece gibi Ensar Bey, bazı şeyleri yapamayan insanlar oluyor mesela çevremizde.
Çok basit şeyleri.
Çok basit şeyler. Yani belli bir yaşa gelmiş ama onu yapamıyor. Mesela bisiklet binemiyor. Yüzme bilmiyor gibi.
Evet. Var böyle insanlar var. Ya şimdi şöyle bazıları tatlı. Mesela niye? Hani anladın mı? Şey mesela böyle bıcır bıcır bir kız. <laughs>
<laughs>
Hani diyor ki ben yüzme bilmem.
Ay hayatım ben yapamam, ben korkuyorum, sudan korkuyorum.
Ben yapamam, ben yüzme bilmem falan, tamam. Hani bir yerde bunu tolere edebilirsin ama yani geliyor 29 yaşında adam. İş yerinde tanış. Ben yüzme bilmiyorum abi.
<laughs>
Nasıl bilmiyorum ya bu konuşma.
Bu arada bana bıcır bıcır kızla yüzme bilmiyorum deyince çok sempatik gelmiyor ya. Hani bu yaşa da kadar da öğren be.
Ya bana geliyor. Ha, ya şey oluyor işte. Zaten hani hayatta mesela o kıza başka bir şeyde de yani sadece yüzmede değil çoğu konuda zaten hani o zorlandığı için o belli hani utangaçlıktan bir şey. Hani onu okey oluyorum ama bazı insanlar var ki böyle mesela gitmiş master yapmış bir şey yapmış bir geliyor abi ben bisiklet süremiyorum. Niye? Bilmiyorum, daha önce hiç sürmedim.
Abi hep ders çalıştım ben, hiç yok ben.
Bu arada bunun bütün şeyi gerçekten daha önce hep ders çalıştıkları için. Bana öyle geliyor.
Çok bana şey yani sokakta azıcık çıkmışsındır, görmüşsündür. Hani çok fakirdim, bisikletim yoktu, okey. Ama öyle de olmadığını bildiğim bir insan bisiklet binmemesi bana bir tık garip geliyor.
Ya bisiklet binmek için çok duruma ihtiyaç yok ya.
Motor becerisi gibi ya.
Evet yani duruma ihtiyaç yok.
<laughs> Arkadaşının bisikletini alırsın.
Zaman arkadaşım binersin yani. Ben kabullenemiyorum valla bu yaşına gelip bisiklet binmiyor. Hani yüzmeyi gerçekten çok kırsalda yaşayan insana bir şey diyemezsin hani. Bisiklet her yerde aynı ya.
Ya mesela şeyi düşünsene.
Her yerde.
Çift çift gidiyorsun yurt dışına, işte Amsterdam'a gidiyorsun.
Evet.
Orada mesela bisikleti ünlü ve bisiklete bineceğiz.
Bisiklet ünlü. Hı.
Şuradan şuraya gezeceğiz. O plan yapıldığında ne diyeceksin ki mesela arkadaşlarına?
Bilmiyorum.
Ben gelemem.
<laughs> Neden ben? Bilmiyorum ki ben. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Sen vize aldın.
<laughs> Sen İngilizce konuşuyorsun.
Hollanda'ya gittin. Bu daha zor ya bunlar bisiklet sürmekte. Şöyle ya.
<laughs> Elin sabit.
Bunu yapamamak çok zor. Ya Volkan Bey çok garip. Yani böyle ya, köpekler doğuyor. Atıyorsun denize yüzüyor.
Oğlum bu aynı örnek değil ki.
Hayır. <laughs> Hayır mesela yürümeyi de bilmemen lazım o zaman.
<laughs> Yine aynı örnek olmamaya devam ediyor her şey.
Ama hayır şimdi mesela ritmik bir sağ sol becerin var ya. Bence yürüyen herkes bisiklet sürer ya.
Ya en başta iki defa düşersin sonra hadi.
E tamam işte o hani zaten hani abin öğretir ya hani bisikleti bir yandaki tekerlerle sürersin sonra bir gün bir bakarsın yardırıp gidiyor.
Olur.
Yani bunu nasıl yapmadın ya bugüne kadar?
Hiç yapmamak inanılmaz garip. Çok garip.
Çok garip benim hiç mi merak etmedin? Sadece dansa davet mi oynadın ya?
Ya dansa davet oynasam bile bulursun yani bisiklet.
Dansa davette de hani bir ritim var ya. <laughs>
<laughs> Bir de baktın Amsterdam'a mı gidiyoruz?
Evet.
Orada bisiklete binebiliriz. Ben şu belediyenin bisikletlerini kiralayayım, düşe düşe öğreneyim.
Bir YouTube'a yaz. YouTube'a yaz bisiklet nasıl sürülür?
Onu YouTube'a yazarak öğrenilebilir mi?
Böyle benim zamanımda motor sürmeyi öğrenmişliğim var böyle.
How to. How to.
<laughs> Bisiklet nasıl sürülür? Yabancıdan da anlayamazsın onu.
Yabancıdan da anlayamazsın.
Ya onun
Türk anlatan en temel şeyleri anlattığımız bir YouTube kanalı açalım mı? En temel ama.
çok basit. Çivi nasıl çakılır?
<laughs> Çay nasıl konur?
Bu arada çok acayip iş yapar. Çünkü bunlar arayan çok insan var Volkan Bey. Bir Google'ı açın ve A yazın. Ya o kadar garip örnekler geliyor ki karşınıza. Ya mesela ben şimdi en son günlerde kedilerle ilgili arama yapıyorum ya. Ya şöyle bir şey arama yaptım. Kedi masaya çıkınca nasıl indirilir? Bu aramaya ulaşana kadar o kadar fazla kediyle ilgili soru var ki.
Video ne peki? Mesela böyle
Hayır, <laughs> video değil, video değil.
böyle video.
Ya bu forum entry'siydi, böyle cevap vermiş insanlar.
<laughs>
Bir de insanların öyle cevapları var. Kediler asla eğitilmez diyor biri. Biri diyor ki işte sarımsak koklat.
Sarımsak. Arı mı lan bu?
Sarımsak. Ne alaka bilmiyorum. Böyle çözümler de var.
Kahve yak. Masaya koy.
Basit şeylerin de çözümünü bazen internette ulaşamıyorsunuz. Çünkü herkesin kendine göre bir çözümü var. Ama o cevabı gelene kadar o kadar çok şey aranmış ki kediler 3 kere patisini niye kaldırır? Çok alakasız bir örnek veriyorum. Kediler kuyruğunu niye dik tutar falan.
Hitler.
İnsanlar çok şey merak ediyor.
<laughs> Bu nasıl bir isyan ya?
Bak yemin ediyorum tuz nedir diye yazan vardır mesela. Ya da böyle atıyorum ağaç yenir mi? Bak bisiklet süremiyorum diyen insan bu aramayı yapar ya. Yapmaz mı Volkan Bey? Bu basic bir insan.
Ağaç yenir mi mi?
Evet, ya olabilir yani. Mesela yağ nedir? Kavurma neyden yapılır? Ha bir sürü çıkar böyle bir anda hepsini akıtır gider. <laughs> Vallahi ama böyle şeyleri mesela bütün videolarımız 3 saniye. Kavurma nedir? Et. <laughs>
<laughs>
Şey gibi, kedim 3 kere hapşurdu, bir şey olur mu?
Olmaz.
Hayır. Bitti.
<laughs> Nezle olmuş.
Bu kadar. Bilgilendirici Volkan Bey. İşin ehillerini bulacağız. Bir veteriner hiç de bilgi vermeyecek.
Net cevaplar.
İçini rahatlatacak hiçbir şey vermez. Mesela bir sporcu kanalı açıyoruz. Diyor ki mesela şöyle bir başlık yazdık. 3 kere kolumu döndürdüğümde ağrıyor. Hocamız geliyor diyor ki öyle yapma.
<laughs> Terli terli su içilir mi? İçilir.
İçilir.
Bitti.
Hiçbir önemi yok. Kendine güveniyorsan içersin.
Çok böyle basit. Tamam.
İnsanları
Olur. İnsana.
insana insanca. Ya nasıl diyeyim? İnsanı gerçekten yani ilk insan gibi değerlendireceksiniz bazen.
Bilgisayarım kasıyor, ne yapayım? Restart'a bas.
O prize tak. Çok basit ya. Bu böyle şeyleri öğretmemiz lazım halka.
Doğru.
Belli ki biz bunları okulda öğretemiyoruz.
Ben bu arada bazen kafam çok karıştığında bir insanla konuştuğumda ne cevap vereceğimi bilemiyorum. Ya da işte konuyu nasıl açıklayacağımı bilmeyince en basit nasıl açıklarım diyerek öyle açıklıyordum.
Evet.
Ya sallıyorum işte geç kalıyorum ama yalan da söylemek istemiyorum. Diyorum ki aklıma ne geliyor? Net. Duş almam lazım benim daha. Geç kaldım, haberin olsun.
Çok basit.
Ya karşımdaki kızarsa da buna kızıyor.
Çok basit. Çok basit.
En basit. Basik.
Basit.
En basit. Mesela bir arkadaşım bir kıza flört ediyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum ya diyor işte ne yapayım.
Hı hı.
Diyorum ki bence en basitini yaz.
Ne haber?
Ne haber değil ya. Mesela kriz anı bir şey olacak hani.
Hı hı.
Hoşlandığımı da söylemek istiyorum ama işte o bana friendzone uygular falan. Diyor ki net söyle yaz.
Hı hı.
Ben senden hoşlandım. Ama bundan da korkuyorum.
Ama işte bazen istiyoruz ki
Ne olur yani en fazla başına ne gelebilir?
böyle manyak gibi bir giriş olsun işte bazen.